Merhaba sevgili izleyiciler. Tapınak Tepesi binlerce yıldır farklı inançlar için kutsallığını koruyan ancak günümüzde de jeopolitik gerilimlerin tam merkezinde yer alan bir nokta.
Orta Doğu'daki her gelişme bu kadim tepeyi yeniden dünyanın gündemine taşıyor. Özellikle evanjeliklerin aşama aşama gerçekleştirdiği hayaller ya da daha doğru ifadeyle teolojik beklentiler bizi derinden düşündürüyor.
Konjonktür sanki onların istediği gibi ilerliyor. Önce İsrail Devleti kuruldu, sonra topraklarını ve etki alanı genişletti. Şimdi ise gözler üçüncü tapınağın inşasına çevrilmiş durumda.
Ve biliyoruz ki bunun için Mescid-i Aksa'nın yıkılması gerekiyor. Günümüzde başlayan İran-İsrail Savaşı sırasında karşılıklı atılan füzelerden biri kazara Mescid-i Aksa'yı vursa sonra da ay pardon kazara oldu deseler, o zaman ne olacak?
Bu yakıcı sorular ışığında gelin bu eşsiz ve kritik alanın, yani Tapınak Tepesi veya İslami adıyla Harem-i Şerif'in İsrailoğulları döneminden başlayıp günümüze kadar uzanan zengin ve çalkantılı tarihine yakından bir bakış atalım.
Oldukça katmanlı bir e, tarihe sahip bu alan. İlk durağımız İsrailoğulları dönemine uzanıyor. Antik çağlardan itibaren bu tepe Yahudiler için derin bir kutsallık e, taşıyordu. Burası Hazreti İbrahim'in e, oğlu İsmail'i e, kurban etmeye hazırlandığı yer olarak e, kabul edilir. Daha sonra milattan önce onuncu yüzyılda e, Hazreti Süleyman ilk tapınağı burada inşa etti. Bu tapınak e, Yahudilik için Tanrı'nın yeryüzündeki evi ve ibadetin e, merkeziydi. Milattan önce beş yüz seksen altıda Babil sürgünü sırasında yıkıldı.
Yaklaşık yetmiş yıl sonra sürgünden dönen Yahudiler ikinci tapınağı inşa ettiler. Bu tapınak Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemde de ayaktaydı ve milattan sonra yetmiş yılında Roma İmparatorluğu tarafından tamamen yıkılana kadar Yahudi ibadetinin merkezi olarak kaldı. Tapınağın batı duvarı, yani bugün ağlama duvarı olarak bilinen kısmı bu dönemin günümüze ulaşan tek kalıntısıdır ve Yahudiler için en kutsal ibadet yeridir.
İsrailoğulları döneminin ardından bölge Roma, Bizans gibi farklı imparatorlukların egemenliğine girdi. Daha sonra altı yüz otuz sekiz yılında Hazreti Ömer döneminde Kudüs fethedildi ve İslam için kutsal bir şehir haline geldi. Tapınak Tepesi'ne de özel bir önem verildi. Emeviler döneminde altı yüz doksan bir yılında Kubbetü's Sahra inşa edildi. Bu görkemli yapı İslam dünyasının en eski ve en önemli eserlerinden biridir. Ardından sekizinci yüzyılın başlarında ise Mescid-i Aksa bugünkü şeklini aldı. Bu iki yapı Kudüs'ü İslam'ın üçüncü en kutsal şehri yaptı.
Ve şimdi Eyyubi dönemine, yani bin yüz seksen yediden bin iki yüz elliye kadar olan süreye gelelim. Kudüs bin yüz seksen yedi yılında Büyük Komutan Selahaddin Eyyubi tarafından Haçlı işgalinden geri alındı. Selahaddin'in bu tarihi zaferiyle birlikte daha önce Haçlılar tarafından kısmen tahrip edilmiş veya farklı amaçlarla kullanılmış olan Mescid-i Aksa ve Kubbetü's Sahra yeniden asıl işlevlerine, yani İslami mabet olarak aktif hale getirildi. Haçlıların yol açtığı tüm tahribatlar titizlikle onarıldı.
Bu dönemde Harem-i Şerif alanı tekrar eski ihtişamına kavuşarak Müslümanlar için önemli bir hac ve ilim merkezi haline geldi. Burası İslam dünyasının dört bir yanından gelen alim ve talebelerin buluşma noktasıydı. Ardından Memlük dönemi, yani bin iki yüz elliden bin beş yüz on yediye kadar olan süre geldi. Kudüs, Memlük Sultanlığı'nın güçlü kontrolü altına girdi. Memlükler Tapınak Tepesi'ne büyük önem verdiler ve burada çok sayıda medrese, çeşme, kütüphane ve küçük camiler inşa ettiler.
Ayrıca Kubbetü's Sahra ve Mescid-i Aksa'ya detaylı süslemeler ve yenilikler ekleyerek mimari ve sanatsal açıdan zenginleştirdiler. Memlükler Kudüs'ü dini bir merkez olarak büyük bir özenle korudular. Ancak şehir büyük bir siyasi başkent olmaktan ziyade daha çok bir dini merkez olarak kaldı. Ve elbette Osmanlı dönemi, yani bin beş yüz on yediden bin dokuz yüz on yediye kadar olan süre, bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim'in Kudüs'ü fethi ile birlikte Tapınak Tepesi tam dört yüz yıl boyunca Osmanlı egemenliğinde kaldı ve bu süreçte kutsallığını eksiksiz bir şekilde korudu.
Özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde Tapınak Tepesi ile Kudüs için devasa imar projeleri hayata geçirildi. Kanuni Kubbetüs Sahra'nın muhteşem çinilerini yeniledi, bugün hala ayakta olan meşhur Kudüs surlarını inşa etti ve şehre su yolları ile medreseler kurdu. Osmanlılar bu alanı sadece bir ibadet yeri olarak değil, aynı zamanda İslam dünyasının önemli bir vakıf alanı olarak büyük bir titizlikle yönetti.
Önemli bir detay ise Osmanlı döneminde Yahudi ve Hristiyanların Tapınak Tepesi'ne girişine dini barış ortamı bozulmadıkça herhangi bir engel konulmamasıydı. Bu, o dönemin çok inançlı hoşgörü ortamının bir göstergesiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgisiyle birlikte Kudüs, İngiliz Mandası dönemine, yani bin dokuz yüz on yediden bin dokuz yüz kırk sekize kadar olan süreye girdi. Bu dönemde de Tapınak Tepesi'nin dini statüsü korunmaya devam etti. Ancak bölgedeki artan Yahudi yerleşimciliğiyle birlikte Arap-Yahudi gerilimleri de tırmanmaya başladı. Harem-i Şerif alanı ne yazık ki sık sık çatışma alanı haline geldi. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki Burak Duvarı, yani Yahudilerce ağlama duvarı olarak bilinen bölgedeki gerilimler büyük çaplı ayaklanmalara ve ciddi olaylara yol açtı.
Ardından Ürdün dönemi yani bin dokuz yüz kırk sekizden bin dokuz yüz altmış yediye kadar olan süre başladı. İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizde kuruluşuyla Batı Kudüs İsrail'in kontrolüne geçerken içinde Tapınak Tepesi'nin de bulunduğu Doğu Kudüs ise Ürdün'ün idaresinde kaldı. Bu dönemde Tapınak Tepesi yine Müslümanların elinde bulunuyordu ve bu süreçte Yahudilerin Tapınak Tepesi'ne çıkmaları tamamen yasaktı.
Ancak bu durum bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşı ile kökten değişti. İsrail bu savaşta Doğu Kudüs'ü ve Tapınak Tepesi'ni askeri olarak ele geçirdi. İlginç bir kararla İsrail askeri kontrolü ele almasına rağmen Harem-i Şerif'in dini yönetimini Ürdün'ün Vakıflar İdaresi'ne bıraktı. İşte bu kritik karar günümüzde hala geçerli olan ve statüko olarak bilinen düzenlemeyi oluşturdu. Peki günümüzdeki statüko, yani bin dokuz yüz altmış yediden iki bin yirmi beşe kadar olan süreç tam olarak ne anlama geliyor? Mescid-i Aksa ve Kubbetü's Sahra'nın dini kontrolü Müslümanların elindedir. Yahudiler alanın dış çevresinde yer alan ağlama duvarında serbestçe dua edebilirler.
Statüko gereği Yahudiler Tapınak Tepesi'ne çıkabilirler ancak içeride ibadet etmeleri ve dua etmeleri yasaktır. İsrail polisi alanın genel güvenliğini sağlarken dini yetki ve idare tamamen vakfa aittir. Ne yazık ki bu statüko her zaman sorunsuz işlemiyor ve sık sık gerilimlere yol açıyor. Özellikle radikal Yahudi gruplar, üçüncü Tapınağın yeniden inşası yönündeki taleplerini yüksek sesle dile getiriyorlar.
Bu nedenle Aksa çevresinde yaşanan en küçük bir gerilim bile hızla büyük krizlere dönüşebiliyor. İsrail devleti her ne kadar statükoyu sürdürdüğünü ifade etse de bazı uygulamaları bu çizgiyi zorlayabiliyor. En akılda kalıcı örneklerden biri iki bin yılında o dönemin İsrail Başbakanı Ariel Sharon'un Tapınak Tepesi'ne yaptığı ziyaretti. Bu ziyaret maalesef ikinci intifadanın tetiklenmesine neden olmuştu. İşte Tapınak Tepesi'nin kadimden günümüze uzanan tarihi böyle. Ancak bu tarihin sadece siyasi ve dini değişimlerden ibaret olmadığını da hatırlamalıyız. Bu, aynı zamanda aynı coğrafyayı, kültürü ve tarihi paylaşan halkların oluşturduğu derin ve katmanlı bir süreklilik.
Tam da öyle. Farklı dönemlerde bu bölgeye hükmeden güçler, İsrailoğullarından Eyyubilere, Memlüklere, hatta Osmanlılara kadar kendi iç dinamikleriyle bu topraklara şekil verdiler. Ancak bu hanedanlar ve imparatorluklar birbirlerini takip ederken sadece siyasi bir iktidar devri yaşanmadı. Aynı zamanda halklar arasında kültürel etkileşimler, inançların iç içe geçmesi ve demografik değişimler de yaşandı. Bu da bizi aynı toprağın halkları, tarihi ve kültürel süreklilik konusuna getiriyor.
Bu coğrafyada yaşayan halklar binlerce yıl boyunca aynı su kaynaklarını, aynı ticaret yollarını ve aynı kutsal mekanları paylaştılar. Bu durum onların kaderlerini bir şekilde birbirine bağladı.
Dini metinler, efsaneler, müzik, mutfak ve hatta mimari tarzlar bile bu derin etkileşimden beslendi. Bölge halkları zaman içinde farklı imparatorlukların ve kültürlerin etkisi altında kalarak çok katmanlı kimlikler geliştirdi. Bir dönemde Roma etkisi, ardından Arap fetihleri, Haçlı seferleri ve Osmanlı yönetimi her biri kendi izlerini bıraktı. Bu katmanlar, bugünkü Orta Doğu mozaiğinin temelini oluşturuyor. İşte Tapınak Tepesi'nin kadimden günümüze uzanan tarihi böyle. Ancak bu tarihin sadece siyasi ve dini değişimlerden ibaret olmadığını da hatırlamalıyız. Bu, aynı zamanda aynı coğrafyayı, kültürü ve tarihi paylaşan halkların oluşturduğu derin ve katmanlı bir süreklilik.
Tam da öyle. Farklı dönemlerde bu bölgeye hükmeden güçler, İsrailoğullarından Eyyubilere, Memlüklere, hatta Osmanlılara kadar kendi iç dinamikleriyle bu topraklara şekil verdiler. Ancak bu hanedanlar ve imparatorluklar birbirlerini takip ederken sadece siyasi bir iktidar devri yaşanmadı. Aynı zamanda halklar arasında kültürel etkileşimler, inançların iç içe geçmesi ve demografik değişimler de yaşandı. Bu da bizi aynı toprağın halkları, tarihi ve kültürel süreklilik konusuna getiriyor.
Bu coğrafyada yaşayan halklar binlerce yıl boyunca aynı su kaynaklarını, aynı ticaret yollarını ve aynı kutsal mekanları paylaştılar. Bu durum onların kaderlerini bir şekilde birbirine bağladı. Dini metinler, efsaneler, müzik, mutfak ve hatta mimari tarzlar bile bu derin etkileşimden beslendi. Bölge halkları zaman içinde farklı imparatorlukların ve kültürlerin etkisi altında kalarak çok katmanlı kimlikler geliştirdi. Bir dönemde Roma etkisi, ardından Arap fetihleri, Haçlı seferleri ve Osmanlı yönetimi her biri kendi izlerini bıraktı. Bu katmanlar, bugünkü Orta Doğu mozaiğinin temelini oluşturuyor. Özellikle Kudüs ve Tapınak Tepesi gibi yerler, farklı inançlar için ortak bir kutsallık alanı haline geldi. Bu durum hem birleştirici hem de gerilim yaratıcı bir unsur oldu. Ancak bu kutsallığın paylaşımı halkların kaderlerinin nedenli iç içe geçtiğini de gösterir.
Her ne kadar farklı hanedanlar hüküm sürse de bu coğrafyanın kendi iç dinamikleri ve bu yönetimlerin bıraktığı miras sonraki dönemleri de etkilemiştir. Örneğin Osmanlı'nın vakıf sistemi veya millet sistemi gibi yönetim anlayışları bölgedeki sosyal yapıyı derinden şekillendirdi. Peki bu derin tarihsel ve kültürel bağların güncel politikalara etkisi ne durumda? Bugünkü Türkiye'nin veya Kürtlerin veya bölgedeki diğer aktörlerin politikalarını bu aynı toprakta yaşama ve paylaşılan tarih olgusu üzerinden yorumlamak daha anlamlı bir bakış açısı sunabilir.
Bu durum doğrudan bir akrabalık veya soybağından ziyade ortak bir jeopolitik kader, bölgesel kimlik ve tarihsel mirasın getirdiği karmaşık ilişkiler ağı olarak görülebilir.
Devletlerin veya grupların belirli politikaları genellikle stratejik çıkarlar, güvenlik endişeleri ve ekonomik faktörlerle açıklansa da bu politikaların altında yatan kültürel, dini ve tarihsel algılarda rol oynayabilir. Bu derinlemesine bağlar, bazen görünürdeki çelişkili politikaların veya üstü kapalı desteklerin ardındaki motivasyonları anlamamıza yardımcı olabilir. Bu bakış açısı, Orta Doğu'nun sadece güncel çatışmaların alanı olmadığını, aynı zamanda binlerce yıllık ortak bir yaşamın ve kültürün de mekanı olduğunu vurguluyor. Bu karmaşık ve hassas konu hakkındaki görüşlerinizi ve yorumlarınızı merak ediyoruz. Lütfen bize bildirin.